Az önce Arda meselesini konuşuyorduk. O yarım kaldı. Arda ile ilgili mesela onun geleceği ve kariyeriyle ilgili ne düşünürsünüz? Türkiye gelse, burada olsa daha mı iyi olur? Bir hoca olarak ne önerirsiniz? Arda'yı da tanıyorsunuz.
Arda'yla e, bu sezon, yani bu sezon dedim yedi sekiz ay önce Barcelona'da uzun süre oturduk, konuştuk. E, evet, bir Barcelona Real Madrid maçına gitmiştim.
O, Barcelona'da mı konuştunuz?
Maçtan sonra saatlerce ertesi gün beraber olduk, konuştuk. Ben Arda'nın e, Barcelona'dan ayrılmaması düşüncesinde olduğumu kendisine de.
Orada kalmasını mı önerdiniz Barcelona'da?
Evet, evet. Yani Arda orada her zaman iş yapabilecek bir futbolcu. Hatta e, teklif aldığını söylemişti. Yani çok ciddi bir teklif. Yani insan şöyle düşündüğü zaman acaba sorusu mutlaka aklına gelir.
Ne, nereden teklif aldı?
Çin'den Çin'den almıştı.
Çin'den.
Çok
Rakam, büyük bir rakam değil mi?
çok ciddi bir rakam. Yani şeyden, Barcelona'dan kazandığının çok üzerinde bir rakam ama gitme dedim.
Gitme mi dediniz mesela? Neden? Yani o para mesela insanın hayatını belki değiştirir, bilmiyorum yani o paraya ihtiyacı varsa.
O para her şeyi değişti.
Her şey değiştirir.
<laughs>
Yani bayağı yüksek bir para herhalde.
Çok yüksek bir para.
Ya Barcelona'dan aldığı paranın aşağı yukarı iki katı falan mı?
E, belki daha fazla.
Daha fazla.
<clears throat> Dolayısıyla şimdi bir de sosyal sorumluluk dediğimiz bazı şeyler var ee, bizim yapmamız gereken.
Korkunç bir para.
Arda bunların belki başında gelen insanlardan bir tanesi. Türkiye'deki her vatandaş gazetede bir gün Arda ile ilgili bir haber, ülkesiyle ilgili bir haber görmek istiyor. Bu İspanya'da mevcut, bulunduğu kulüpte mevcut. Yani Arda'nın e, bu tür bir sorumluluğu var.
Yani her şey para değil, biraz da marka değeri ve imaj üzerinde herhalde
Tabii yani mesela Burak e, gitti. Burak benim yıllarca çalıştığım bir futbolcu. Yani çalıştığım derken e, tanıştığım ve çalıştığım bir futbolcu.
Çin'e gitti.
Burak'ın gitme ortamı Arda'dan daha müsaitti. Ben de şahsen Burak'ın gitmesini istemedim. Ya bunlar istemedim.
İstemediniz mi?
Bunlar üst düzey.
Hocam buralara gidildiği zaman ne olur? Yani futbolu geri, geriler mi?
Yani hayır gerilemez.
E, ne, ne olur? Ne kaybettirir çocuklara?
Hayır gelme. Bunlar futbol ülkesi değil.
Ha, futbol ülkesi. Tamam.
Yani futbol ülkesi değil.
Önemli.
Yani biz e, ülke olarak bazen işte bu dünya gündeminde yer almak istiyorsak tabii şeye bireysel olarak baktığın zaman Burak'ın yaptığı da doğru bir harekettir, doğru bir karardır. Arda'nın böyle düşünmesi de doğru bir karardır ama yani ikisini aynı çizgide değerlendirmemek lazım. Arda şu anda orada. Dolayısıyla Burak'ın gidişinde çok ciddi bir
Farklı bir şey var.